Şimdi Araplar iki tanedir. Hadar Arapları, kültür Araplarıyla Bedevi Arapları vardır. Mesela El-Arabu eşeddu kufra der ayet-i kerime. İşte Araplar küfürde en şiddetlidir. Burada kastettiği Bedevi Araplarıdır. Ama Bedevi Arapları Hicaz, Ahsa ve Necid dediğimiz bugünkü Suudi Arabistan, yani Suriye'nin alt bölgesi olan Ürdün'den başlar Yemen'e, Umman'a kadar inen bölgedir. Hadar Arapları ise Şam dediğimiz bölgeyi kapsayan Araplardır. Yani kültür Arapları. Bugün baktığımız zaman Hicaz döneminde, hatta Cahiliye döneminde bile başı sıkışan bir konuyla ilgili derde düşen kişi, hatta Peygamber Efendimizin dedesi Hazreti Abdullah'ı kesmek istediği zaman biliyorsunuz şey yapmıştı, vaatte bulunmuştu. Ne diyorlar? Şam'a git, Şam'da bir bilgin var, ondan akıl al, bu Abdullah'ı kesme diyorlar. Yani kurban etme diyorlar. Yani Şam aslında nedir? Bir bilgi alınan, bir akıl alınan yerdir. Diğer tarafta Bedevi Arapları ise sürekli hareket halinde olduğundan dolayı Osmanlı döneminde de böyleydi. Çöl kültürü baskın, konar göçerler ve sürekli baskınla asker kültürü içinde yetişiyorlar. Ya
Ya ister istemez daha kavgacı ve sert olabilirler.
tabii kavgacı, sert mizaçlı oluyorlar ve Osmanlı'yı en çok uğraştıran konu çöldeki Bedevi Araplar. Neden? Hac yolunun güvenliğini tehlikeye atıyor bunlar.